Evet, bugün konuktayız.
Konuk.
O uzun zamandır bahsettiğimiz konuk durumunu artık başlattık millet. Ve bir konuğumuz da kendinden bence bir söz etsin. Kimsin sen? Konuk.
Hadi bakalım.
9 Eylül mezunuyum. Kardelen Karataş. Volkan'ın bir üst dönemi, Cem'in iki alt dönemiyim. 5 senedir bu tekstil sektöründeyim. Grafik tasarımı yapıyorum. Aynı zamanda freelance çalışmaları da yapıyorum. Ama düzenli olarak çalışıyorum. Freelance çalışmaları olarak da tekstilin dışında yapmaya çalışıyorum. Hem kendimi geliştirmek adına hem de bu sektöre oradan alıp öbür taraftan bir şeyler katmak adına.
Şurada sanki bak bir metin varmış da onu okuyormuş gibi.
<laughs> Yok.
<laughs> Nasıl gidiyor sektör?
Sektör zaman zaman iyi, zaman zaman yorucu. Daha çok yorucu. Ama yani keyifli ya, ne olursa olsun keyif alıyorum. O yüzden de devam ediyor zaten. Ama size de özenmiyor değilim yani. Şöyle bir <laughs> biri.
Ha, freelance.
Freelance mı? Evet. Ama sen de yapıyorsun diye biliyorum ya. Freelance var yani çalışmalarından takip ediyorum seni. Freelance yapıyorsun. Yani biraz ondan da bahsedebilirsin hatta.
Yani evet, freelance yapıyorum ama sen de yaşadın bunu. Cem, sen de biliyorsun ki. İkisi aynı anda biraz zor gidiyor. Çünkü işte şöyle bir rutinim oluyor. Sabah kalkıyorum. 8'de işbaşı yapıyorum. Akşam 6'ya kadar sizin de biraz programlarda bahsettiğiniz gibi bir süreçte ilerliyorum. Ardından eve geliyorum. Kendime hemen hemen 1-1,5 saatlik bir mola verip sonra freelance'a başlıyorum. Çünkü işte belli bir zaman aralığım var o işi teslim etmek için. Verilen bir söz var. Çünkü freelance'de biliyorsunuz verdiğiniz sözü tutmanız çok önemli. İşimi teslim edebilmek için gecenin belli bir saatine kadar çalışıyorum. İşte o planım ne kadar sürede devam ederse 1, 2, bazen 3. Sonrasında uyuyorum ve ertesi gün tekrar işe gidiyorum. Yani freelance ve düzenli bir işi bir arada yürütmek biraz zor oluyor. Kendi hayatınızdan gidiyor. Ha şöyle keyifli, sonrasında aldığınız emeğin karşılığı çok güzel.
Evet.
Mangır diyorsun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya tabii money talks, her zaman money talks.
Yani <laughs> o da konuşuyor.
O öyle konuşur yani.
<laughs>
<laughs> Yani peki ya benim hep merak ettiğim şey vardır ya. Hani sana da sormuştum ya.
Hangisi abi?
Ya şu an sen tekstil sektöründe grafik tasarımcı olarak çalışıyorsun.
Evet.
Kaç sene oldu?
5 sene oldu tam.
5 sene. Totalde 5 sene oldu.
Hı hı.
Yani hani demek istediğim şu, işte iş yerindesin, 5 senedir çalıştın. Hani ya hadi bize şöyle bir epik bir komik nedir? Hani bir anın var mıdır?
Oğlum sen Kardelen'e soruyorsun. Geçen hafta bana da sordu.
Evet. Ben herkese soruyorum.
Kendine hiçbir şey kendin bir şey anlatmadı.
Dur dur bana gelecek. Ben konuk olduğum zaman <laughs> ben gençler ben konuk olduğum zaman anlatacağım.
Ne zaman gelecek?
Çünkü acayip şeyler var bende. Konuşursak sana bahsettim işte onları biliyorsun.
Aynen.
Üstünde 2-3 saat konuşuruz. O yüzden ben şimdi bitireyim ki konukları en son bana gelsin.
Tamam.
Yani başıma gelen komik şey aslında iki tane var. İkisi de birbirine benziyor. Genel hatalardan bir tanesi. İlk o acemilik zamanlarım, işe yeni başladım. Bir senem daha dolmadı. Birkaç aydır sektördeyim. İşte yavaş yavaş neyin nasıl birbirine bağlandığını öğrendim. Ve bir çizim ortaya koydum. Marka <laughs> söylüyorum. İşte ha.
Ne mesela Mango Zara falan mı? Onları söyle
<laughs>
<laughs>
ya.
Söyle ya.
Zara Girl departmanı için bir çizim yaptım. Şimdi benim çalıştığım departman Güney Yarımküre'ye hitap ediyor ve biz aslında kışı yaşarken, yeni yıla girerken onlar daha sıcak bir havada yeni yıla giriyorlar ve istekleri, müşteri kitlesi buna göre değişiyor. Mevsimlerin etkisiyle birlikte. İstedikleri şey yeni yıl olsun, yeni yıl anlatsın ama yaz olsun. Yani Noel Baba kar ama kar olmayacak çünkü yaz. İşte şıpıdık terlikler, Noel Baba şapkası takan ama bikinili bir kız falan çizildi. Bu şıpıdık terlikleri ben zil koydum. Yani bu işte bağlanma yerine bir zil. Basıldı tişörtün üstüne. Ben bayağı oturdum, renk ayrımlarını yaptım. Baskıcıya gönderdim. İş işte renkleri seçildi. Çok güzel geldi. O öyle gitti müşteriye. Sonra bize bir geri dönüş geldi. O zillerin altındaki yerde baskı yok. Yani ben orada zil görüntüsünü gördüğüm için Photoshop'ta altını boyamamışım. Ama tabii ki o üç boyutlu bir şey ve kalkınca gözükmüyor falan. Ve komple bütün şey çöp oldu. Yani
O ziller çok mu büyüktü peki? Öyle bir santimlik falan bir şey değil mi?
bir santimlik falan.
Aslında çok da problem değil neyse. Sağlık olsun.
Müşteri her zaman haklıdır.
<laughs> Öyle canım da aynen.
<laughs> Ya bu komik mi? O an çok komik gelmedi değil
<laughs>
Şu an komik.
mi?
Ben şu an gülüyorum.
Aynen.
<laughs>
Komik. <laughs> Gerçekten komik.
Diğeri yine böyle bir küçük bir hatadan dolayı işte siyah bir baskım vardı. Ortasında bir yeri boyamamışım. Bir şekilde gözden kaçmış. Küçük bir şey ama işte bu ürüne dönüştüğünde büyük gözüküyor. Ve işte o gün gönderilmesi lazım, müşteri istiyor. Elimde en son böyle pazarlamada bağırıyordum. Siyah keçeli kalemi olan var mı? <laughs> Öyle, o da öyle bir şey.
<laughs>
Yani senin var mı Volkan'cığım?
Ya benim var. Ya ben abi bunu hani bahsediyorum hep. İşte nedir? Yani hep böyle yanlış baskılar olur değil mi? Ya bendeki mesela şey oldu işte geçen bahsettiğim hatta konuşuyorduk. Ya normalde baskı şurada olacak göğüs üstünde.
Hı.
İşte Plan 1'e çalışıyoruz o dönem. Ya ben o gün yokum şirkette. Hani birisi
Ama bu direkt sen odaklı bir hata değil, değil mi?
yok yok benlik değil. Ben yerleşimimi yapmışım. İşte baskı burada olacak demişim. Yapıştırmışım göndermişim. Sana niye?
Ama sen burada çakallık yapıyorsun oğlum şu an. Bize aslında çoğunlukla biz kaynaklı bir hatayı soruyorsun. Ama senin verdiğin örnek aslında çok da senlik bir şey değil.
Hayır, şöyle komik. Benlik değil ama hata vesaire yok ama şöyle bir şey var ortada. Hani sen yoksun şirkette, şirkete geldiğin zaman baskının yeri bambaşka yerde. Hani olabilecek en kötü yerde yani düşünsene.
Evet.
Hani
Bir asistanınız falan yok muydu abi?
yoktu. Ya her şey senin. Yani nasıl diyeyim? İşte baskı takipçi de sende. Her şey sendin. Yani mesela bir baskı bir yere götürülecek kutu vardı. Kutuya gidiyordun koyuyordun. Yani böyle bir
Ama o iş mesela senin okeyini almadan nasıl gidiyor dikime?
ya şöyle ben birine teslim ediyorum. O teslim ettiğim kişi işi yapamamış oluyor aslında ve bu aslında hata buradan başlıyor.
O sıçtı aslında. Biz onu çağıralım abi. <laughs> O hikayeyi o anlatsın bence.
Değil mi? <laughs> Bence merch'ler de gelsin. Bence hatta pazarlama konusunda da direkt onları da alabiliriz.
Evet, alabiliriz.
Çünkü onlar da zaten üf ne ağlamalar ne ter dökmeler yani.
Aynen.
Ki bizimkiler hani bir şekilde işte görsel bir şey vesaire ama onların anlatacağı bence daha fazla şey vardır.
O fiyatlar tutacaklar. Vardır evet. Onlardan full sıkıntı çıkar ya.
Evet.
Yok fiyatıydı,
Ya evet.
Evet ya.
kumaşıydı falan.
Kreatif biraz daha farklı oluyor.
Evet.
Yalnız şey değil mi yani? Evet ortada bir hata var ama dönüp dolaşıp illaki sana geliyor ya. O hata <laughs>
Ya evet
Aynen.
senin değilse bile.
yani bir böyle hani nasıl diyeyim çok açık ya dedik ya bunu hani tekstil sektörü gerçekten her anlamda bir açığı var. Yani bir sorun mu oldu? Birine de ki ya hani baskı mı kötü geldi? Ya ben yaptım ama işte baskıcı basamamış abi ya.
Evet.
Hani bu vardır bak bu klişedir yani. İşte sallıyorum ne vardır başka? İşte yetişmedi mi? Ya illa ki birine atarsın o suç.
Aynen.
Yani birinde kalır. Yani en kötü kumaşı kötüdür. Kumaşçıya bok atarsınız yani. En kötü.
Ama son noktada yine bir tasarımcıya geliyor.
Geliyor. Ya evet kreatifde geliyor.
Yani kumaşçı da sıçsa sen dikkat etseydin aslında kumaşçı da batırmayacaktı falan
Ha, evet.
Evet evet.
gibi muhabbetler oluyor. Oluyor, alışıyorsun ya yıllar içinde.
Ya evet işte o şeye alışıyorsun ondan sonra zaten diyorsun ki ya zaten alıştım buna öyle devam ediyor.
Aynen.
Ya değiştirme gibi bir durum söz konusu değil yani.
Yok. Kardeşim, aldığın eğitimden falan memnun musun? Bunu da belirteyim bu arada. Hani arkadaşlardan en çok yorum yine okullardaki eğitimler falan sektör bazlı değil de aslında sen de okuyorsun abi.
Hı. Hı hı.
Evet.
Çok fazla sektöre hala ya insanlar korkuyorlar ya fikirleri yok. Soru sormaktan çekiniyorlar ya da bilmiyorum. Takmıyorlar, bilmiyorlar. Bilemeyeceğim ama okulla ilgili yoğun soru geliyor ya. Ondan sordum yani.
Evet.
Ne diyorsun, ne düşünüyorsun?
Ya okul evet. Okulla ilgili düşüncelerin çok önemli bu arada herkes için.
Bunu okulu bokla vesaire falan demiyorum.
Hı hı.
Çünkü herkesin
Evet evet.
Özellikle devlet üniversitelerinde, devlet GSF'lerinde okuyan öğrencilerin çoğunlukla bir sıkıntısı var ya, sektöre çıkarken işte yeterli donanıma sahip değiliz falan filan.
Hı hı.
Bilmiyorum. Varsa fikrin söyle. Yoksa direkt geçelim. İstemiyorum abi ben.
Ya yok yok, ben biraz konuşmak istiyorum.
İyi hadi.
Hani biraz şöyle benim zamanımda da olan, benden öncesinde de yaşadığımız bölümler birbirleriyle bence çok iç içe çalışmıyorlar. Yani şimdi sektördeyken fark ettim. İlk 2 senemde model tasarımı yaptım. Şu anda 3 senedir grafik tasarımı yapıyorum ama hepsi tekstil üzerine. Şimdi model tasarımcı ile grafik tasarımcı her zaman iç içe çalışıyor. Harmanlanarak çalışıyor. Model tasarımcı modelini gönderiyor bana ve ben ona göre belki bir desenimi çalışmak zorundayım. Çünkü büyüklüğünü ayarlamak zorundayım. Ya da ben model tasarımcıya desenimi gönderiyorum. O ona göre bir model çizmek durumunda kalıyor gibi gibi. Ben okuldayken böyle bir şey fikir sunmuştum ama çok ya bir şekilde o bir olmadı.
Olmadı.
Hani model bir proje yapılsın sadece bir kere. Model tasarımcı modelini yapsın. Belki grup grup ayrılabilirler. Modelini yapsın. Dokuma bölümündeki dokuma ve baskı diye ayrıldığımız için dokuma bölümündeki ekip arkadaşı kumaşını yapsın. Baskı bölümündeki de üstündeki baskıyı yapsın ve işte dikim aksesuar bölümü belki aksesuarını oluşturur. Böyle tek bir parçalık, yani baştan aşağıya ekipler ayrı ayrı ürünlerini sunsunlar. Hem iç içe çalışılmış olsun, sektöre bir adım atılmış olsun, iş işleyişini görmek adına deneyim olsun ama böyle bir şey gerçekleşmedi. Bu tarz konuda ben eksiklik görüyorum.
Senin ama sunduğun proje, pardon kestim de,
Kesinlikle. Esas.
ev tekstili üzerine değildi yine. Hazır giyimle ilgiliydi değil mi?
Tabii ki. Evet.
Evet.
Şaşırdık mı? Sonra ne oldu?
Yani
Herkes yine perde mi yaptı?
tabii ben <laughs> patates baskılar.
<laughs> Evet işte.
<laughs> Ya tabii ki bunlar da olmalı. Yani bu en dibinden başlayıp en baştan görüp patates baskımı yapalım. Ama yanında başka şeylerle de sektöre beslenelim. Evet, üniversite bizim ufkumuzu açıyor. Gözümüzü geliştiriyor belki. Ama sektöre hiç hazırlamıyor maalesef. Ben bütün işi işte öğrendim.
Evet.
Evet, işte her zaman söylediğimiz gibi işi her zaman işte öğrendik.
Ya bu birçok
Her yerde öyle. Her çok öyle.
üniversitede birçok bölümde okuyan insan bunu söyler zaten. Bu tekstil ya da grafik vesaire, yani güzel sanatlardan da çıkalım, bir mühendislik falan.
Kesinlikle.
Ya birçok insan bunu söyleyecek ama bizim şimdi buradaki sıkıntımız, bunu sürekli dile getiriyoruz ya.
Evet.
Ya bir tık daha iyileştirme yapalım çünkü abi ben 2007'de girdim okula.
Evet.
Yani 13 sene geçti üstünden, hala aynı soruları alıyoruz.
Evet.
Aynı sıkıntıları dinliyoruz.
Evet.
Hani zamanla yayılacak sonuçta bu videolar. Hani hep beraber bir şeyler yapalım.
Yani biz de zaten işte dediğimiz gibi bu konuk alma fikri de zaten böyle. Hani bir sorunlar var ya da iyi şeyler var.
Evet.
Ya biz mi uyduruyoruz kafadan abi? Hayır. Yani bakın işte biri daha var demek için yani. Hani konuk da bir yandan bizim size bu sunduğumuz imkanda bu. Bir sonraki arkadaş da yine bu imkanla gelecek bize.
Evet.
Aslında bizim burada yaptığımız büyük bir hizmet var.
Evet.
Yani insanlar da görsün bu sektörde olan. Biz şu anda evet bir tekstil sektörü içerisinde grafik tasarımcı, model tasarımcı gibi konuşuyoruz ama ilerideki konuklarımız bir heykeltıraş olacak, resimle ilgilenen olacak, işte cam sanatçısı gelecek, işte yönetmeni gelecek, fotoğrafçısı gelecek.
Tabii. Cam sanatçısı gelecek.
Hani bunları konuşacağız. Konularımız çok çok ayrı sektörlerden de olacak. İşte dediğimiz gibi dönüp dolaşıp mix medyaya geliyoruz ya. İşte o yüzden bu konu çok önemli ve herkese sorarız bak işte bu soruyu.
Tabii.
Şimdi şöyle de bir handikap var. Şimdi bizim senden duymak istediğimiz, herkesin şu an duymak istediği bir şey var. Tekstil sektöründe grafik tasarımcısın ve bu alanda kendini geliştiren insanlar var ve bu alana girmek isteyen insanlar var. Bu alanda çalışmak isteyen insanlar var. Bize biraz bahsetsene ya, hani gerçekten bu alana girmek isteyen insanlara ya şunları yapabilirsiniz, ben bunları yaptım, bu alanda ben böyle geliştim, şu araçları gereçleri aldım. Biraz bunlardan bahsetsen çok sevinecek herkes.
Yani ben aslında çok mutfağından başladım. Bence oradan kesinlikle başlamayın ama şöyle bir yararı oldu. Bir tekstil firmasının bayağı mağazasında tezgahtar olarak başladım işe. Bu bana nasıl bir şey kattı? İşte müşterinin ne istediğini oradan algıladım. Benden istenmediği halde merkeze hangi ürün satılıyor, hangi ürün satılmıyor ve neden satılmıyor? Ne olursa satılır, altına ya da üstüne ne gibi bir şey olsa satılır. İşte bunları gözlemleme fırsatı buldum. Bu benim çok işime yaradı. Özellikle model tasarımı konusunda. Ama grafik tasarımı için kesinlikle bir çizim tableti edinilmeli. Bu illa çok masraflı bir şey olmasına gerek yok. Ben hala şahsi işim için senin de önceki bölümlerde söylediğin Wacom bambuyu kullanıyorum.
Ha. Bambu mu var hala?
<laughs> Bambu var. Yeşil yeşil, çok tatlı.
Ha.
Kesinlikle yeterli. Sektörde çünkü illaki sizden bu istenecek. Çizim tabletiyle bir şeyler yapacaksınız ve bunun için elinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bununla başlayabilirler. Photoshop konusuna çok çok hakim olmak gerekiyor. Bu sizi hız anlamında çok ileriye taşıyacak. Kendi çizim tekniğinizi geliştirmek anlamında ileriye taşıyacak.
Bunun dışında öğrenilebiliyorsa, böyle bir imkan varsa ki ben birçoğunu kendi kendime öğrendim, farklı programlar yanına katmak. Hatta 3D Max öğrenmek. Çünkü artık her şey 3 boyutlu yazıcılarla ilerliyor.
Hı hı.
Şu anda belki sektörde böyle bir şey yok ama ileride iş bunlara da dönecek yani. 3 boyutlu yazıcıyı kullanmak için 3D Max bilen bir kişiye ihtiyaç doğacak ve bu sizi belki de çok daha iyiye taşıyacak.
Tabii aslında Claw falan da var ya.
Tabii artık şimdi evet.
3D modelleme vesaire. Aslında bunu kullanan İzmir'de de birkaç tane firma var biliyoruz.
Evet.
Yani isim vermeyelim şimdi de.
Evet, evet.
Bunlar önemli aslında gelecek için.
Çünkü şu da var. Tamam, siz belki tekstil bölümü okuyorsunuz. Tekstil grafik tasarımcısı olacaksınız ya da olmak istiyorsunuz ama hayat sizi belki de bambaşka bir sektöre, yine evet tasarımcı olacaksınız ama bambaşka bir şey yapacaksınız. Bunun için farklı programlar, farklı alanlarda ufkunuzu genişletmek çok daha iyi.
Süper.
Perfecto.
Süpersin. Yani aslında çok güzel özetledin yani hani gerçekten de tasarımcılar olarak üzerimize düşen çok fazla görev var bu anlamda küreselleşmeyle işte farklı farklı alanlarda çalışma anlamında. O yüzden her zaman online olmak bizim hep bir mottomuz, hep online kalalım. Her şeyi gerçekten tasarımcı olarak güncel konular dahil. Bunun içine politika, siyasi her şey gerekiyor. Her şey. Yani bulunduğun konum, coğrafya, hatta yaptığın işte atıyorum işte tekstilde çalışıp grafik tasarımcıysan Belçika yapıyorsundur İspanya'ya, işte VA yapıyorsundur Hollanda'ya ya da Avrupa'nın çeşitli yerlerine tasarımlar yapıyorsundur. Burada oranın insanlarına dair sen nasıl dedin? Ben evet işte bir tezgahtar olarak yani o işin mutfağını gördüm ve orada analizleri yaptım gördüm. İşte bunlar hep alt metin, hep alt metin, hep altta çalıştı bunlar. Şu an sen başarılıysan bu hep alt metinlerle. İşte biz hep bunu söyledik, podcast'imizde söyledik, YouTube kanalında söyledik. Demek istediklerimizi bir başkasından da duymak, bir konumuzdan da duymak beni çok mutlu etti.
Tabii öğrencilerin falan da çok hoşuna gitmiştir. Hala aktif olarak bir de şu an çalışıyor ya bir yerde tam zamanlı.
Evet, evet.
Bizimkinin o etkisi birazcık daha düşmeye başlamıştı. Şimdi cool down dönemindeyiz ya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Freelance daha rahat gibi görünüyor ama değil aslında.
Değil, evet.
Daha böyle sistematik giden bir hayatımız var. Neyse bir şey daha soracaktım sana. Günün kaç saatinde Instagram'a, Pinterest'e, Behance'e vakit ayırıyorsun? Kaç saatini gömüyorsun? Çok.
Yani şöyle, Pinterest olmasaydı olmazdık bence. <laughs> Gerçekten nasıl oluyordu öncesi benim hiçbir fikrim yok. Pinterest'te günümün çok büyük bir zamanını ayırıyorum. Bunun dışında bazı trendleri belirleyen siteler var.
İşte WGSN gibi.
İşte WGSN falan.
Onda çok vakit ayırıyorum. Instagram'da şöyle, Pinterest'ten gördüğüm bir şey beni yönlendirdiğinde Instagram'a gidiyorum. Evet, Instagram da güzel bir araç bizim ilham almamız için ama genelde işler daha çok Pinterest'te yürüyor.
Hı hı.
Onun kullanımı da daha rahat, işte altında çıkması benzer şeyler gibi gibi.
Hı hı.
Zaten Zara, şu anda yoğunluklu olarak Zara kız çocuk yapıyorum. Massimo Dutti kız çocuk ve erkek çocuk yapıyorum. Önceki çalıştığım yerde Bershka yapmıştım. Yoğunluklu olarak bunlar. Bunun yanında işte River Island Man gibi farklı başka markalar da var. Ama genelde Inditex grubu ve Inditex grubu zaten müşteriyi tanıdıktan sonra anlıyorsunuz. Ya ben bazen Pinterest'te bayağı birebir onların istediği sayfaya kadar gelebiliyorum. Yani bu biraz müşterinin dilini çözmekle alakalı.
Hı hı. Evet. Zaten board mort gönderdiklerinde de denk geliyor ya.
Aynen.
Değil mi?
Mango'da falan da çok geliyor ya.
Evet, küçük diyor.
Pinterest'te böyle skull yazmış. İlk gelen skull'ı board'a yapıştırmış falan.
Aynen. İkincisi köşede böyle.
Ya <laughs> aynen.
<laughs> Görüyorum böyle bak.
Aynen.
Baktın aşağı böyle gördün, şurada bak o.
Aynen.
<laughs>
Hatta
<laughs> Aynen.
Üçüncü şurada.
direkt sayfanın screenshot'ını almış board olarak koymuş.
Aynen yapıştırmışlar.
Allah'tan Google'a yazıp aratmıyor. Düşünsene neler görürdük orada yani.
Aynen.
<laughs> Fotoprint yazsa neler göreceğiz yani. Bir şey daha soracağım. Çok merak ediyorum. Hatta merak ediyoruz yani. Miks Medya hakkında ne düşünüyorsun?
Miks Medya güzel bir oluşum. Şu yönden çok takdir ediyorum. Evet, İzmir olarak bir çabamız var ama bu işlerin çoğu İstanbul'da. Bu sektörün, yani bunu hepimiz kabul ediyoruz. Sektörün çoğunluğu İstanbul'da ilerliyor ve bu tarz şeyler yapıyorlar. Fakat İzmir'de sanırım biraz iklimin de etkisiyle sıcaklıktan dolayı daha rahatız biz. Böyle daha güzel, daha keyifli geçiyor koşturmadan. Ama burada da bir şeylerin artık hareketlenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bu kendi tatminimiz açısından da, maddi kaygılar açısından da bir şeyler daha hızlanmalı. Ve Miks Medya bence bunun için çok güzel bir adım attı. İzmir piyasasını canlandırmak, bizi harekete geçirip heveslendirmek adına çok güzel bir adım attınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ne demek? Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Ayağınıza sağlık. <laughs> Alkış.
Burada böyle konfetiler, evet.
Aynen.
Şuradan şuradan her yerden insin, her yerden. <laughs>
Gençler, Biz kaçıyoruz. İlk konuğu getirdik.
Evet.
Yani sözümüzü tuttuk. Birazcık geç oldu ama bu böyle artık devam edecek. Şunu da hatırlatalım tekrardan. Biraz oraya biraz oraya konuşacağım. Farklı disiplinlerden arkadaşlar gelecek. Belki unutulmuştur. Üstünden kaç ay geçti podcastlerden beri. Evet, moda grafiği üzerine başladık biz bu sohbetlere. Okey ama birazcık da amacımız farklı farklı disiplinlerden de insanlar gelsin istiyoruz ya. Böyle bir network oluşturalım. Sırf tekstil bazlı kalsın istemiyoruz açıkçası. Amacımız bu yönde. Sorularla ilgili de ya da ne bileyim şu an aklıma geldi. Abi benim konuşacak sözüm var. Beni de çıkartın konuk olarak. Aslında olabilir. Çok da tatlı olur.
Evet. Ama öncelikle CV.
Yani iletişime geçin. <laughs> Ya bırak.
CV atın.
Gençler yani bizimle etkileşime girerken çekinmeyin. İstediğiniz ne varsa sorun, söyleyin, eleştirin mutlaka. Bekliyoruz. Hoşlanıyoruz böyle şeylerden.
Evet.
Böyle. Gençler haftaya görüşürük. Kendinize iyi bakın.
Görüş.
Soru varsa mutlaka iletin. Bak dilimizde tüy bitti. Ben bıktım artık söylemekten. <laughs> Yeter ya.
<laughs> Ya burada resmen soru sorun diye çırpınıyoruz yani.
<laughs> Hakikaten bu nedir arkadaşlar? Çünkü okula geliyoruz, konuşuyoruz. Herkes ağlıyor. Zırıl zırıl herkeste problem var. Yanıtlıyoruz işte, daha ne yapalım ya? Allah Allah. Tamam neyse.
Soru sorun.
Hadi görüşürük.
Görüşürüz.